Komşumuz Tekirdağ, sevgiler, selamlar. Tabii hemen yanı başımızdaki Marmara Ereğlisi'ne daha coşku dolu sevgiler, selamlar. Onur kardeşimizin Marmara Ereğlisi'ndeki adaylığı sürecinde kendisine başarılar diliyorum. Marmara Ereğlisi'ndeki hemşehrilerimizden Onur Başkanımıza destek olmalarını diliyorum ve istiyorum. Tabii Onur Başkanımız İstanbul'da belediyecilik noktasında birlikte bir sürecimiz oldu. Çok değerli bir deneyime sahip. Şimdi o deneyimiyle birlikte memleketi Marmara Ereğlisi'ne hizmet etmek için yola çıktı. Bu yolculukta elbette ki yalnız değil, elbette ki Tekirdağ'daki bütün dostlarımız, Marmara Ereğlisi'ndeki bütün dostlarımız, bütün partililerimiz yanında. Elbette Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Candan Hanım'la birlikte eşgüdümlü çok değerli çalışmaları ve projeleri olduğunu biliyorum. Ama Marmara Ereğlisi çok canlı bir yer. Sıkıntılarını da biliyorum. Çok yakından dinlediğim bir yer. Onur Başkanım'la altyapı, üst yapı ve diğer hususlarda işbirliği zeminini, masasını güçlü tutacağız. Hem Candan Hanım'la, hem Onur Başkanım'la, hem Tekirdağ genelinde, hem aynı zamanda Marmara Ereğlisi özelinde özenli çalışmalarına katkı sunmaya kararlıyız. Sizlerin desteğiyle inşallah 1 Nisan'dan sonra birlikte Marmara Ereğlisi için İstanbul'un bir parçası, bir komşusu gördüğümüz bu bölgeye hizmet etmekten onur duyarız. Başkanım, yolun açık olsun.
Sağ olun efendim.
Başarılar dilerim.
Çok sağ olun başkanım.
İnşallah güzel haberler bekliyoruz
sizden. Ne öğrendiysek hepsini orada gerçekleştireceğiz.
Sağ olun,
Marmara Ereğlisi'nin anahtarını sizlere getireceğiz başkanım.
Estağfurullah. İnşallah.
Sağ olun.
Başarılar.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.